Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı 71. Bölüm.
Resul-i Ekrem Efendimiz ashabıyla Taif'ten Cirane'ye doğru yol alıyordu. Bu sırada Efendimiz'e doğru birinin yaklaşmakta olduğu fark edildi. Müslümanlar onu tanımadıklarından buna mani oldular. Hatta art niyetli biri olabilir zannıyla sen nereye gidiyor, ne yapmak istiyorsun diyerek üzerine yürümek bile istediler. Müslümanların kendisini Peygamber Efendimiz'e yaklaştırmayacağını anlayınca, hicret esnasında Hazreti Ebubekir'in kendisi için yazmış olduğu yazıyı iki parmağının arasına alarak kaldırdı. Ya Resulallah, bu benim için yazdığın yazıdır. Ben Süraka bin Cuşum dedi. Peygamber Efendimiz onu tanıdı. Bugün verilen sözü yerine getirme ve iyilik yapma günüdür buyurduktan sonra Müslümanlara, onu bana yaklaştırınız diye emretti. Efendimizin huzuruna varan Süraka şehadet getirerek Müslüman oldu. Süraka der ki, Resulullah'a ya Resulallah, kendi develerim için doldurduğum havuzlarımın başını yitirilmiş develer sararlar. Havuzlarımdan onları sulasam bana ecir ve sevap var mıdır diye sordum. Resulullah aleyhisselam evet, her ciğeri olanı sulamakta insana ecir ve sevap vardır buyurdu. Bundan başka bir şey sormadım. Sonra kavmimin yanına vardım, mallarımızın zekatını ayırıp Resulullah'a gönderdim. Yoluna devam eden Efendimiz Cirane mevkiine geldi. Mücahitlerin bu çarpışmada elde ettikleri ganimet ve esir sayısı oldukça fazlaydı. Esir alınan kadın ve çocukların sayısı 6.000'i buluyordu. Alınan ganimet malları ise 24.000 deve, 40.000 davar, 4.000 ukiye gümüş idi. Resul-i Ekrem, Havazinilerin gelip Müslüman olabilecekleri ihtimalini göz önünde bulundurarak esirlerin taksimine hemen başlamadı. Bu arada sahabenin birini Mekke'ye göndererek esirler için elbiseler getirtip hepsini giydirdi. 10 geceden fazla beklediği halde Havazinlilerin gelmediğini görünce esirleri Müslümanlar arasında bölüştürdü. Esirlerin mücahitler arasında taksim edilmesi işi henüz yeni bitmişti ki Havazinilerden bir heyet çıka geldi ve Peygamber Efendimiz'e Müslüman olduklarını, yurtlarındaki halkın da İslamiyet'i kabul ettiklerini haber verdi. Havaziniler, Resul-i Ekrem Efendimiz'in süt annesi Halime'nin mensup olduğu kabile idi. Yani Allah Resulüne dadılıkta bulunmuş bir kabile idi. Bunu ileri sürerek kendilerine lütufkar davranmasını, mal ve esirlerinin geri verilmesini istediler.
Resul-i Ekrem onlara, ben tevbe edip gelirsiniz diye ganimet ve esir bölüştürmeyi uzun müddet tehir ettim. Fakat siz artık çok geç kalmış sayılırsınız. Esirleri mücahitler arasında taksim etmiş bulunuyorum. Onları size tekrar iade etmem oldukça zor bir iştir dedi. Bu konuşmasından sonra onları iki şey arasında serbest bıraktı. İsterlerse mallarını, isterlerse kadın ve çocuklarını tercih edeceklerdi. Havazinliler kadın ve çocuklarını tercih edeceklerdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz hisseme ve Abdülmuttaliboğulları hissesine düşenleri size geri veriyorum buyurdu. Sonra da öğle namazı kıldığım zaman ayağa kalkarak biz kadınlarımız ve çocuklarımız hususunda Allah Resulü'nün Müslümanlar nezdinde, Müslümanların da Allah Resulü nezdinde şefaatini diliyoruz diye konuşursunuz. Ben de hissemi bağışladığımı tekrarlar, Müslümanların da bağışlamasını isterim diye tavsiyede bulundu. Peygamber Efendimiz öğle namazını kıldırınca Havazinliler yapılan tavsiye üzerine ayağa kalkarak Hazreti Resulullah ve Müslümanlardan esirlerinin bağışlanmasını talep ettiler. Resul-i Ekrem halkın huzurunda yüksek sesle hissesine ve Abdülmuttaliboğulları hissesine düşen esirleri bağışladığını tekrarladı. Bunu duyan muhacir ve ensarın hepsi de kendilerine düşen esirleri bağışladılar. Böylece Resul-i Kibriya'nın mübarek dillerinden dökülen bir iki cümleyle bir anda 6000 civarındaki esir, kadın ve çocuk serbest bırakıldı. Bu hadise hem Nebi Muhterem Efendimizin engin şefkat ve merhametini göstermek, hem de Müslümanların ona mutlak bağlılıklarını aksettirmek bakımından şayanı dikkattir. Malik bin Avf'ın Müslüman olması. Resul-i Kibriya Efendimiz Havazinlilere kadın ve çocuklarını geri verdikten sonra Malik bin Avf ne yapıyor diye sordu. Havazin temsilcisi kaçıp Taif kalesine sığındı. Şimdi Sakiflilerin yanında bulunuyor dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ona haber veriniz ki eğer Müslüman olur yanıma gelirse kendisine ev halkını ve malını geri verir, ayrıca da 100 deve ihsan ederim buyurdu. Heyet haberi kendisine götürünce Malik çıkıp Hazreti Resulullah'ın huzuruna geldi ve Müslüman oldu. Resul-i Ekrem vaat ettiği şekilde hem kendisine malını ve ailesini teslim etti, hem de 100 deve ihsanda bulundu.
Resul-i Kibriya Efendimiz 100 deve ihsanından başka, düne kadar en şiddetli düşmanı olan Malik bin Avf'ı kabilesinden Müslüman olanlar üzerine bir de vali tayin ederek taltif etti. İnsanları güzel davranışları, tatlı sözleri ve bol bol ihsan ve iltifatları ile gönülden fetheden Efendimiz, bu ihsanı karşısında Malik bin Avf da, İnsanlar arasında Muhammed'in hiçbir benzeri şimdiye kadar ne görmüşüm ne de işitmişim. Kendisinden ihsan edilmesi istenildi mi fazlasıyla verir. İstediğin takdirde yarın meydana gelen hadiselerden de sana verir diyerek gönlünün fethedildiğini ifade etti. Bir ay kadar önce Müslümanlara karşı büyük bir ordu hazırlamış olan Malik bin Avf, o andan itibaren İslam'ın emir ve hizmetindeydi. Esirlerin sahiplerine iadesinden sonra Resul-i Ekrem Efendimiz ganimetlerin taksimine başlayacaktı. O sırada Bedevilerden bir kısmının "Ya Resulallah, deveden davardan ganimetlerimizi bölüştür" diyerek Efendimiz'i rahatsız ettikleri ve ridasından çekiştirdikleri görüldü. Bedeviler o derece ileri gittiler ki Efendimiz bir ağaca dayanmak zorunda kaldı. Bu hareket karşısında kainatın efendisi, "Siz Allah'ın size nasip ettiği ganimeti aranızda bölüştürmeyeceğimi mi zannediyorsunuz? Vallahi ganimet malları Tihame'nin ağaçları sayısınca bile olsaydı, hiçbir cimrilikte ve korkaklıkta bulunmadan onları aranızda bölüştürürdüm" diye konuştu. Sonra da eline bir deve tüyü alıp kendisinin görebileceği şekilde parmakları arasında tutarak kaldırdı ve "Ey insanlar! Vallahi sizin ganimetlerinizden 5'te 1 dışında bana şu tüy kadar bile geçmiş bir şey yoktur. 5'te 1 pay da gerektiğinde yine sizlere harcanıyordur" buyurdu. Bundan sonra ganimet mallarını saydırdı ve herkesin hissesine düşeni dağıttırdı. Cirane'de bulunan İslam ordusunda Mekke'nin fethi günü Müslüman olmuşlardan 2000 kadar yeni iman etmiş kimseler yanında, henüz İslam'la şereflenmemiş Mekke ileri gelenlerinden de birçok kimse vardı. Yeni iman etmişlerin imanlarının sabitleşmesi, imandan mahrum bulunanların ise İslam'a gönüllerinin ısındırılması için Peygamber Efendimiz bir usule başvurdu. Bilindiği gibi ganimetin 5'te 1'i Peygamber Efendimizin tasarrufundaydı. Beytülmal namına alınan 5'te 1'den istediği ve lüzum gördüğü yere sarf edebilirdi. İşte az önce zikrettiğimiz sebep ve gayeye binaen yeni Müslüman olmuşları memnun etmek ve Müslümanlığa henüz pek ısınmamış Kureyş ileri gelenlerinin gönlünü İslam'a ısındırmak için 5'te 1 ganimetten onlara fazlaca verdi.
Kureyş reisi Ebu Süfyan'a, oğlu Yezid ve Muaviye'ye 100'er deve ve 40'ar ukiye gümüş ihsanda bulundu. Böylece Ebu Süfyan ve oğulları toplam 300 deve ve 120 ukiye gümüş almış oluyorlardı. Böylesine büyük bir kerem ve ihsana mazhar olan Ebu Süfyan, "Anam babam sana feda olsun, sen ne kadar cömert ve iyilikseversindir. Seninle harp ettiğimiz zamanlarda da sen ne kadar güzel harp ederdin. Seninle sulh yaptığımız zamanlarda da sen ne kadar güzel bir sulhçı idin. Allah seni hayırla mükafatlandırsın" diyerek Efendimizin cömertlik ve ihsanseverliğini dile getirdi. Bunun yanında Resul-i Ekrem, Kureyş ileri gelenlerinden bir kısmına 200, bir kısmına 100'er, diğer bir kısmına da 50'şer deve ihsan etti. Safvan bin Ümeyye, Peygamberimize ve Müslümanlara çeşitli düşmanlık ve muhalefette bulunanlardan biri idi. Hatta Mekke'nin fethi günü görüldüğü yerde vurulması emredilenler arasında ismi yer alıyordu. Fakat o da gönlü şefkat deryasını andıran Efendimiz'e iltica edince affa uğramış, Müslüman olması için de 2 ay mühlet istemiş. Peygamber Efendimiz ise ona 4 ay mühlet vermişti. O da İslam ordusuna katılmıştı. Resul-i Ekrem Efendimizin Ciranede ganimetleri kontrol ettiği bir sıradaydı. Gözü bir anda henüz Müslüman olmamış Safvan'a takıldı. O deve ve koyunlarla dolu vadiye gözünü dikmiş, dikkatlice bakıyordu. Bu dikkatli bakışı Nebi Muhterem Efendimizin mübarek gözlerinden kaçmadı ve gönlünde yatanı sezmesine kafi geldi. Ebu Vehb, vadi pek mi hoşuna gitti diye seslendi. Safvan evet dedi. Bunun üzerine Efendimiz o halde o vadi içindekilerle beraber senin olsun buyurdu. Safvan birden şaşırdı. Kulaklarına adeta inanamıyordu. Hayatında kendisinden istenen hiçbir şey için hayır demeyen kainatın efendisinin bu ihsanı, cömertliği ve keremi karşısında hayret içinde bir müddet bekledikten sonra, peygamber kalbinden başka hiçbir kimsenin kalbi bu kadar temiz ve iyi, cömert olamaz diyerek kalbinin fethedildiğini ifade etti. Safvan artık kendisini İslam nurunun, nübüvvet güneşinin cazibesine kaptırmıştı. Orada şehadet getirerek Müslüman oldu. Böylece senelerin İslam düşmanı Safvan bin Ümeyye, Müslüman olması için aldığı 4 ay mühletin henüz birinci ay bitmişken kendini Müslümanlar safında buluyordu.
Müslümanlığını salih amellerle güzelleştiren Safvan, bu ihsanın ameline yaptığı tesiri sonradan şöyle dile getirecektir. Allah Resulü bana bu ihsanda bulununcaya kadar insanlar arasında kendisine en çok kin beslediğim bir kimseydi. Ama bu ihsanından sonra insanların bana en sevgilisi olmuştu. Bu hadise Resul-i Kibriya Efendimizin insanları tanıma ve ona göre muamelede bulunma sanatında ne derece mahir olduğunu açıkça gösteren bir misaldir. İnsanları kazanmada bazen iltifatı, bazen de tatlı sözü, bazen de tebessümü ve gülümsemesi, bazen de güzel bir hareketi ve bazen de bir ihsanı yetiyordu. Onun bu ciheti bile başlı başına bir taktik konusu teşkil eder. Bu tetkik yapıldığı zaman görülecektir ki, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam dost kazanma sırrını, insanların gönlünü fethetmenin kanunu ve kaidelerini ta 1400 küsür sene önceden eşsiz bir şekilde sözleri, hareketleri ve davranışları ile ortaya koymuştur. Bir bakış, bir işaret, bir söz, bir tebessüm, bir hareket ile insanları kendine musahhar edebilmek, insanoğlunun örnek alması gereken bir hasleti nebevidir. Peygamber Efendimizin Müslümanlığa henüz pek ısınmamış ve yeni Müslüman olmuş kimselerin ruh dünyasına tesir etmek üzere başvurduğu bu tatbikatın gerçek sebep ve hikmetini bilmeyen bazı Müslümanlar rahatsızlık duydular. Onlar bu hareketle Müslüman olmamış ve yeni Müslüman olmuşların kendilerine tercih edildiği, adeta kendilerinden üstün tutulduğu zannına kapılmışlardı. Ne var ki Resul-i Ekrem Efendimiz asla böyle bir düşünceyle hareket etmemişti. Nitekim tasarrufunda hür olduğu 5'te 1 hisseden müellefil kuluba bol bol ihsanda bulunduğu sırada huzurlarına ashabtan Sa'd bin Ebi Vakkas çıkmış ve "Ya Resulallah, Cuayl bin Suraka dururken siz tutup Uyeyne bin Hıns ve benzerlerine 100'er deve verdiniz" demişti. Resul-i Ekrem Efendimiz şikayetin mahiyetini çok iyi anlamıştı. Evet, ashabtan Cuhayl gerçekten maddi cihetten oldukça fakirdi. Ama iman cihetinde zengindi. İtirazın bu cihetten geldiğini bildiğinden Resul-i Ekrem Sa'd Hazretlerine şu cevabı vermişti. Vallahi Uyeyne ve Akra gibilerle yeryüzü dolsa, Cuayl yine onların hepsinden hayırlı ve daha faziletli olur. Ancak ben onları İslam'a, imana ısındırmak için bu tarz hareket ediyorum. Cuayl'i tereddütsüz bağlı bulunduğu Müslümanların ve ahirette kendisi için hazırlanmış bulunan mükafatlara havale ediyorum.
Peygamber Efendimiz'i asıl üzen Medineli Müslümanların bazılarından duyduğu sözlerdi. O ensar ki kainatın efendisi kendilerine olan bağlılık ve sevgisini, benim hayatım sizin hayatınızladır, ölümüm de sizin ölümünüzledir diyerek dile getirmişti. Resul-i Kibriya Efendimiz daha düne kadar İslam'a ve Müslümanlara bütün şiddetiyle düşman olan, din uğrunda en küçük bir fedakarlıkta bulunmayan, bu yolda hiçbir zahmet ve meşakkat çekmemiş olan kimselere bolca ihsanda bulunuyordu. Ashabı düşündüren buydu. Nebi Muhterem Efendimizin bu davranışının gerçek hikmetini anlayamadıklarından dolayı da üzülüyorlar ve bu üzüntülerini tavırlarıyla belli ediyorlardı. Hatta bazıları hoşa gitmeyecek sözler de sarf ediyordu. Ensardan bazı kimselerin duyduğu bu üzüntü ve kırgınlığı Resul-i Ekrem Efendimiz'e Sa'd bin Ubade Hazretleri ulaştırdı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Ensar'ı bir araya toplayarak onlara, ey Ensar topluluğu, söylememeniz gereken bazı nahoş sözleri işittim. Sizler şöyle şöyle demişsiniz diye hitap etti. Bu hitap karşısında Ensar'dan bazıları özür beyan ettiler. Ya Resulallah, bunları biz değil, bir takım gençlerimiz söylemiştirler. Resul-i Ekrem Efendimiz buna rağmen sözlerine devam etti. Ey Ensar! Sizler yollarınızı şaşırmış kimseler iken ben yanınıza gelmedim mi? Allah benim vasıtamla sizlere hidayet ihsan etmedi mi? Sizler fakir ve yoksul iken Allah benim vasıtamla sizi zengin kılmadı mı? Sizler birbirinize düşman idiniz. Allah benim vasıtamla kalplerinizi birbirine ısındırıp birleştirmedi mi? Ensar cemaati, evet ya Resulallah dediler. Sen bizi karanlık içinde buldun. Senin sayende aydınlığa, nura kavuştuk. Sen bizi bir ateş çukurunun başında buldun. Senin sayende ondan kurtulduk. Sen bizi dalalet ve şaşkınlık içinde buldun. Senin sayende doğru yola kavuştuk. Bizler Allah'ı Rab, İslamiyet'i din, Muhammed Aleyhisselam'ı da peygamber olarak kabul etmiş bulunuyoruz. Allah ve Resulünün üzerimizdeki minnet ve nimetleri her şeyden üstündür. Allah ve Resulüne minnettarız. Ya Resulallah, sen dilediğini yap. Buna rağmen Nebi Ekrem Efendimiz sözlerine son vermedi. Gönüllerinde en küçük bir endişenin, en ufak bir kırgınlığın kalmasını istemiyordu. Sözlerine şöyle devam etti.
Ey Ensar cemaati! Siz isteseydiniz şöyle diyebilirdiniz ve muhakkak doğruyu söylemiş olurdunuz. Sen bize yalanlanmış olduğun halde geldin. Biz seni doğruladık. Sen bize terk edilmiş olarak gelmiştin. Biz senden hiçbir yardımı esirgemedik. Sen yurdundan kovulmuştun. Biz sana kendi nefsimiz gibi baktık. Evet, böyle deseydiniz muhakkak ben de sizi bu hususta tasdik ederdim. Karşılıklı bu konuşmalardan sonra Resul-i Ekrem Efendimiz asıl söylemek istediğini şu veciz ve müessir cümlelerle ifade etti. Ey Ensar cemaati! Bazı insanlar elde ettikleri dünyalıklar, develer, koyunlar ile çıkıp giderlerken, sizler Allah Resulü ile beraber yurdunuza dönmeye razı değil misiniz? Medineli Müslümanlar bu soruya haykırarak, evet ya Resulallah, biz buna razıyız cevabını verdiler. Bu cevap üzerine Peygamber Efendimiz, mana alemlerini bir anda değiştiren hitabesini şöyle bağladı. Muhammed'in varlığı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, eğer hicret fazileti olmasaydı, Ensardan bir fert olmayı arzu ederdim. Allah'ım Ensar'ın oğullarına, onların da oğullarının oğullarına acı ve merhamet et. Fahri Kainat Efendimizin bu samimi, bu muhabbet ve sevgi dolu sözleri karşısında Medineli Müslümanlar kendilerini tutamayarak hıçkıra hıçkıra ağladılar. Öyle ki gözlerinden akan yaşlar sakallarını ıslattı. Artık kesin karar vermişlerdi. Biz ganimet payı olarak Resulullah'a razıyız. Başka hiçbir şey verilmese bile. Eşsiz bir ganimet hissesi. Cenab-ı Hak sevgili Resulüne işte böylesine müstesna bir ikna kabiliyeti ihsan etmişti. Bir taraftan en şiddetli düşmanlarını ruhlarına tesir eden sözleriyle İslam'ın sinesine celbederken, diğer taraftan dostlarının kendisine karşı duydukları kırgınlıkları da bir çırpıda tek bir hitabesiyle giderebiliyordu. Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla.